İnne İbrahîme lehalimun evvâhun munîb.
Bir yerde iki sıfatla söylüyor. Enbiya'da burada üç sıfat söylüyor. Halim bir, hilm silm sahibi, hemen böyle cezalandırmayan. İkincisi de evvah, ahuvah eden, hep inleyen bir insan. Münib, çok üst seviyede Cenab-ı Hakk'a müteveccih bulunan, tevbe ötesi ufuklarda Allah'la münasebet içinde bulunan demek. Bir başka peygamber için denmiyor bu. Sıddık da deniyor ona. Hazreti İdris'e Sıddık dendiği gibi ona da Sıddık deniyor. Mesela Hazreti İsmail Efendimizin ceddi olması itibariyle Sıddık demiyor da Sadıkal Vaat diyor ona. Evet, o kelimeler de önemli. Sıddık zirve bir şey. Burada bu üç sıfat Hazreti İbrahim için kullanılıyor. İnne İbrahim'e le halim, evvah, münib. Evet, böyle dua edebilirsiniz. Allahümme ec'alna minel halimin, minel hulema vel evvahin vel münibin. İstidadımız ne kadarına müsaitse çok yukarılara talip olmalı da o şeye değil, payeye değil, o evsafa talip olmalı. Çünkü ona çok ihtiyaç var. Sadır sine geniş olmazsa bu günümüzde insanı çatlatan öyle hadiseler oluyor ki insan böyle yaptığı şeyleri yıkar. Hafizan Allah. Allah bize halim, evvah ve münib eylesin. Amin ya Rabbi.
Aynı zamanda o geçen Millet İbrahim o çizgi, hayat felsefesi bu üç unsur çok baskın bir şey olarak mı hocam? Evva, Halim, Münib.
Çok, hususiyle günümüzde çok önemli. Sabah akşam dualarında da var yani. Ala milleti İbrahim Hanife. Hususiyle günümüzde çok önemli. Bu böyle renklerin birbirinden ayrıldığı, herkesin kendine göre bir kısım kırmızı çizgiler oluşturduğu, aidiyet mülahazasının çok güçlendiği, aidiyet mülahazasına bağlı, enaniyete bağlı rekabetlerin böyle başını alıp gittiği bir dönemde sadır ve sine enginliğiyle ancak meseleler çözülebilir. Hemen tecziye etmemek lazım. Belki ahuvahımızla birilerini yola getirmek lazım. Sürekli Allah'la münasebeti kavi tutmak lazım. Tevbe üstü. İstiğfar, tevbe, inabe, evbe. Üçü de Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bunlar.